Rus Avia Pronet sitesinden müthiş iddia. Türkiye, Kırgızistan'a askeri yardım yapmaya hazırlanıyor. Türkiye, Sovyetler Birliği sonrası alanda, bir kez daha Rus çıkarlarına müdahale ediyor. Ankara, Tacikistan'la mücadelesinde Kırgızistan'a gereken her türlü askeri yardımı sağlamaya hazır olduğunu bildirdi. Ankara, Karabağ zaferinden sonra Rusya'nın elinden Azerbaycan'ı almıştı. Rusya'nın başka bir müttefiki olan Kırgızistan'ı da almaya karar verdi. Türkiye, Bişkek'in istemesi durumunda, Kırgızistan'a askeri yardım sağlamaya hazırdır. Ankara, Tacikistan ile Kırgızistan arasındaki silahlı çatışmaya Rusya'nın müdahale edemeyeceğinin farkında. Türkiye, Kırgızistan'a yardım ederek, Bayraktar TB2, Siha ve Tiha teknolojisinin gücünü, Karabağ, Libya ve Suriye'den sonra Orta Asya'da da göstermek istiyor. Türkiye, Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'ın yanında olduğu gibi, diğer kardeş Türk devletlerinin de yanında olduğunu göstermek istiyor. Bu zafer gerçekleşirse, yıl sonunda Türkiye'de yapılacak Türk Konseyi'nde, 6 devlet tek millet ve Turan Birliği çalışmalarının hızlanacağını düşünüyor. Rusya'nın konumunu zayıflatarak, Suriye ve Libya konularında Rusya'ya karşı elini kuvvetlendirmek istiyor. Kırgızistan'ın, insansız hava araçları ve Türk askeri yardımına sıcak bakacağı, bu durumun ise, Tacikistan için kötü olacağı tahmin ediliyor.
Türkiye savunma sanayi üzerindeki ölü toprağını attı. Türkiye üretimi SİHA'lar dünya çapında yankı buluyor.
We need to look at the lessons of others. Look how Turkey has been operating in Libya, where it has used the Bayraktar TB2 UAVs since mid-2019. Those UAVs have conducted intelligence, surveillance, reconnaissance, and targeting operations against front lines, supply lines, and logistic bases. Even if only half these claims are true, the implications are game-changing.